Olduğumuzu bir an olsun.
Bir otelin konferans salonunda düzenlenen Sağlık Sen Adıyaman Şubesi tarafından genişletilmiş İl Divan toplantısına Sağlık Sen Genel Başkan Yardımcısı Yasin Barutçu, Sağlık Sen Adıyaman Şube Başkanı Yakup Çelik, Yönetim Kurulu üyeleri ile çok sayıda Sağlık Sen üyesi katıldı. Saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından kürsüye çıkan Sağlık Sen Adıyaman Şube Başkanı Yakup Çelik, Sağlık Sen Adıyaman Şubesi olarak düzenlemiş olduğumuz genişletilmiş İl Divan toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sağlık Sen emek, mücadele ve kazanım demektir. Elde ettiğimiz kazanımlarla Sağlık Sen'in kazanımların adresi olduğunu bir defa daha göstermiş olduk dedi.
Sağlık Sen, emek, mücadele ve kazanım demektir. Elde ettiğimiz kazanımlarla Sağlık Sen'in kazanımların adresi olduğunu bir defa daha göstermiş olduk. Buna rağmen yapacak daha çok işimiz var. Bunun farkındayız. Bir olarak omuz omuza vererek daha nice kazanımlara imza atacağımıza ben yürekten inanıyorum. Güç haklı olursa meşru ve değerlidir. Hak temelli mücadele aldanmaz, aldatmaz. Haklı mücadelemizin gücü sizler teşkilatımızsınız. Gücü meşru, mücadelesi haklı bir teşkilatız. Her daim teşkilatımızla birlikte sahadayız. Sahada olmaya, emekçi arkadaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Devam da edeceğiz. Bu güçlü teşkilatla üstesinden gelemeyeceğimiz sorun yoktur. Emek veren, ter akıtan, sağlık sistemini güçlendiren sağlık emekçilerinin tek umudu ve beklentisi Sağlık Sen'dir. Şube başkanlığını devraldığımız günden bugüne Sağlık Sen Adıyaman Şube Yönetimi olarak sahada emek veren, pandemiyle durmaksızın mücadele eden sağlık çalışanlarımızın yanında olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Bayramlarda nöbet tutan tüm sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarımızın yanında olduk. Şiddete maruz kalan sağlık çalışanlarımızın yanında olup hukuki süreçte destekçileri olup takipçisi olduk.
Ardından söz alan Sağlık Sen Genel Başkan Yardımcısı Yasin Barutçu ise 7 ay boyunca genel merkezde toplu sözleşme nedeniyle yoğun bir çalışmanın ve yoğun bir çabanın içerisine girdik. Pandemi de vardı, bir türlü sizlerle dönüp birlikte olmak imkanı bulamadık. Ama ben genel merkeze gittikten sonra Yüce Rabbime şükürler olsun ki başta Yakup Çelik kardeşim olmak üzere yönetim kurulundaki arkadaşlarım ve siz değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, inanın gözüm arkada kalmadı.
Boyunca genel merkezde toplu sözleşme nedeniyle yoğun bir çalışmanın ve yoğun bir çabanın içerisine girdik.
Pandemi de vardı. Bir türlü dönüp sizlerle birlikte olma imkanı bulamadık. Ama ben genel merkeze gittikten sonra Yüce Rabbime şükürler olsun ki başta Yakup Çelik kardeşim olmak üzere yönetim kurulundaki arkadaşlarım ve siz değerli teşkilat mensubu arkadaşlarım, inanın gözüm arkada kalmadı. O kadar mutlu oldum ki Adıyaman Teşkilatı'nın birlik ve beraberliğini görünce şeref duydum, gurur duydum. Hepinize teşekkür ediyorum ve kendinizi bir kez alkışlamanızı rica ediyorum.
Konuşmaların ardından Sağlık Sen Genel Başkan Yardımcısı Yasin Barutçu kendisine yöneltilen soruları cevaplamasıyla program sona erdi.